Neydi lan Fatih Sultan Mehmet babasını atar gider yapıyordu ya.
Hatırlamıyorum yani onu ben.
Hatırlamazsın tabii, çok eski.
Bilmiyorum yani.
Yaşın yetmez. Anan yaşıyor mu? <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs>
O anam sağ 93 yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma.
Çok değerli vatandaşlar, hepiniz Aralık ayındaki Siber Tırrek videosuna hoş geldiniz. Efendim yanımızda şu an girişime eşlik etmiyor, kendisinin takdim edilmesini bekliyor şehzademiz Semih Bey var. Semih Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir.
İyiyiz iyiyiz.
Çünkü benim değil.
Ağzına tükürdüğüm.
<laughs>
Yaklaşık olarak bir saate yakın GTA kaydı yaptık Semih'e özel güzel playlisti. Ne oldu Semih kayıtta sorun olarak arkadaşlara da anlatır mısın vatandaşlara?
Efendim hızlıca fazla uzatmak istemiyorum. Reddit zamanınızdan çalmak istemiyorum Sibertrek'ten.
Evet.
Efendim videoda oyun sesi var.
Evet.
Cevahir Bey mükemmel bir şekilde konuşuyor. Hatta o kadar mükemmel ki kendi kendine diyalog kuruyor.
Teşekkürler.
Niye? Çünkü ben yokum.
Şizofren.
Ben yokum.
<laughs> Bir saat boyunca kendi sesi yok.
Benim sesimi almamış.
Sadece ben konuşmuşum videoda. Şizofren Cevahir.
Gidip o videoyu atacağım.
<laughs> Ve tabii ki de efendim belediyemiz Stalker 2'yi bitirdikten sonra yan kanalda görevinin başına geri döndü. Siz değerli vatandaşların katkısıyla da bu süreci güzel atlatmak adına efendim YouTube en son Buckshot Roulette videomuzun içinden <laughs> geçmiş olsa da sizlerden ricamız like fırlatırsanız, varsa içeri dair yorumlarınız yorumlara gelirseniz seviniriz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi Semih Bey, Aralık ayı geldiğinde biliyorsunuzdur Spotify'da orada burada çıkıyor kim neler izlemiş neler dinlemiş falan filan gibi olayları. YouTube'da getirmiş en çok kimi izlediniz kimi takip ediyorsunuz filan diye.
<laughs> Aha.
Elon Player helal olsun vallahi 0-1'lik dilime girmiş adam, 0-1.
Bravo.
Ortalama izleyiciye göre 54 kat daha uzun süre video izlediniz ne demek oğlum? Benim ailem beni bu kadar istemiyor. Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Adam demek ki 7/24 senle beraber.
Onların dışında da efendim Siber Tırrek içerikleri için böyle Reddit'te uğrarsanız, buraya katkıda bulunursanız sizi Atman Reddit cephesine bekliyoruz. Aratman 96'mız ha şurada yazıldığı gibi. 0,2 36 kat daha fazla. Neler oluyor böyle?
Eee,
Knockout. Vallahi iyi gidiyorsun ha. Knockout 61. Sana helal olsun. Aa bak Ghost Rider Stalker 2 gönderisi yapmış. Her ne kadar kafam biraz küçük olsa da Strider'ın üzerine Cewo Rider güzel oturmuş ama.
ee. Yani.
Yemek yiyorum, içiyorum, kayda geçiyorum. Kayıt bitiyor. Gece 12'de çıkıyorum, editlemesini yapıyorum, uyuyorum. Uyanıyorum, kapak fotoğrafını yapıyorum. Yayınlamaya geçiyorum. Sonra yemek <laughs> yiyorum, içerik çekmeye devam ediyorum.
Efendim kısır bir döngüye girmiş kendileri yani.
İyiydi ama. Çok eğlenceliydi. Yer yer değil. Çok kanser olsam da kanalda olduğumdan mutlu olduğum bir seri. Enes 96'nın son hali. Hadi bakalım biraz gülelim. CapCut. <laughs>
Evet. Evet.
Bir sene boyunca PUBG oynayınca Enes. Karaktersiz köpek. Ama yakın zamanda bakalım onunla da ilgili projelerimiz var. Ağzına vura vura bir iki video getireceğiz efendim kendisini umarım.
Evet efendim.
Oturan cewohere. Oturan cewohere.
Discord yasaklanalı bilmem zibilyonuncu gün. Discord kullanıcıları Discord'da VPN'le girmek güvenilmez <laughs> VPN'ler. Aga ben VPN falan kullanmıyorum ama Discord girebiliyorum. Türknet mi internet? Ha şey var, DNS olayı ben de kullanıyorum.
Evet evet.
PC'de kendi o evet, reklam var orada.
Adamlar reklam vermiş lan.
Telefon kullanı.
<laughs>
Oğlum bu ne? Oğlum ne konuştunuz siz?
Semih ve Cewohere Anal Yin Yang gibidir.
Aynı oğlum aynı.
Oğlum niye L var lan orada? <laughs> Aynı Yin ve Yang gibidir efendim. Demiş ki itliğin içindeki iyilik. Ha benmişim o. İyiliğin içindeki itlik Cewo. Evet bir tutam var efendim ikimizde de evet.
Teşekkür ederim. Ama bir şey söyleyeceğim. Parantez kapanmamış.
Heh.
Herkes olabilir bunun <laughs> devamında içeride. Aa yine Yang deyince aklıma şey geldi. Neydi o Beyblade'deki çocuğun ismi? Kafasına takıyordu ya.
Kayı.
Kayı takıyor değil mi?
Ha. Kayı takıyordu evet.
Kayı.
Mavi olan böyle. La kayıdır kayı kayı.
Kayı değil gerizekalı. Ne kayısı bu kayı? Beyblade full kadro.
Karakterler <laughs> yani ilk 11.
Ha?
La açsana şurada. Kayı işte oğlum.
Salak bu kayı mı?
Değil.
Şu kayı bu. Şurada.
Ortadaki ana karakter yok mu? Takao ile karıştırıyorum ben.
Tako ile Kayı'yı R'yi mi karıştırıyorsun?
Baksana tiplere. Rey ile Takao'yu karıştırmışım. Rey'in adı Rey olarak gelmedi. Takao olarak geldi. Takao.
Tako'yu da R'yi mi sandın peki?
Hayır.
Discord neden yasaklandı?
Ben bunu hatırlıyorum.
Sus da izleyiciler de izlesinler. Discord neden yasaklandı? O sırada yasaklanma <laughs> nedeni. Semih, Seyib'in kayıp ikizi, Semih'in sarı doları, Semih'in tek yeşil neyi?
Yok efendim.
Donu mu? Semih'in telif hakkı, Semih'in çatal bıçak seti, Semih'in çay bardağı. Oğlum bu ne? Ne yaptınız lan burada?
Vallahi olmuş olabilir yani böyle bir şey.
Peki arkadaşlar senin yanına mı gelmiş yoksa kendileri mi yapmış?
Ben yokken AFK'de. Hatırlamıyorum onda işte. Herkese Atman Küba camiye bekleriz. 3 kere paylaştıysam özür dilerim demiş. Cevahir de Kur'an kursuna gidiyor.
Oğlum benim Painted Down Red karanlık içeriklerimden de. İzlemelisiniz efendim, hepinizi yan kanalı bekliyoruz. Sınıfın sessiz çocuğu okulun içinden geçiyor videomuz var da bir tane.
Evet.
Ama güzel. Yeni peki sen bunun Family Guy versiyonunu izledin mi Semih?
Çok. Hayır.
Aa.
Ne?
Bak şimdi bak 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 bak. Bununla daha iyi olmamış mı lan?
Evet.
Şimdi Doom'dan telif yemeyelim de.
Geliyor geliyor.
Allah Allah!
Artık hayırlısı.
Hadi bakayım.
<laughs> Oo. <laughs>
Family Guy evet biraz fazla şiddet içeriyor.
Evet, psikopatlık başlamış efendim.
Ama çok iyi seri. Aa bak Cewohere artık F1'de.
Güzel.
Bak Cewo burada, Here burada. Hadi bakayım. He? 96 görüyor musun?
Ön taraf var ya yeğenim.
Şuraya.
O yok yok aşağıda tam ne derler?
Buraya.
Kanatlar var ya bak sağ solda.
Hı hı.
O sol tarafına Cewo, sağ tarafına Here olabilirmiş bak buraya da.
Aslında şey de olabilir. Gerçi arkadaşta logo yok da. Şuraya bir yere atman logosu değil mi?
Yani o da olabilir ama Cewo Here olabilirmiş bak buraya. Görüntü güzel olurmuş.
Arkaya da olabilir aslında doğru. Spoiler'a şuraya, spoiler'ı şurasına olabilir.
Ya spoiler'da 90 ha üstte ama çok abartı olurdu oradan.
Üste.
Şu önden çok güzel gözüküyor.
Sana ne lan?
Saçma olurdu lan.
Sana ne lan? İşte atman. Oğlum Allah aşkına. <laughs> Neyse evet.
Bu ülkede yaşanmaz, ben söylüyorum ya. Bu ülkede yaşanmaz da nerede yaşanır? Buradan daha güzel bir ülke var mı? Ya da buradan daha güçlü bir
Ya.
Bu arada aşağıda Suriye'de kalmadı pek ama.
Etrafı bu kadar düşmanlarla
Yani.
Ya oğlum Selda Bağcan'a telif yemeyelim şimdi.
aslanlar gibi ayakta duran kaç tane ülke var?
Valla bence onun sesi sen kıs ya birazcık.
Pardon?
Tamam, üzerine biraz konuşalım, çok az.
He.
<laughs>
Böyle mırıldan bir şeyler yap.
Beni anlayan beni abi.
Evet.
Benim yanımda böyle konuşma Semih. Atman deyince herkes düz duracak.
Tamam.
Haddini bil. Aa bak, buna bakmıştık. Bu da güzel bir çizim vallahi.
Evet evet evet.
Yeğenim bahsediyordun şeyde, yorumlarda bir fanart tarzı bir şey çalışacağım falan filan diye. Son derece efsane olmuş. Gördük, bayıldık, dibimiz düştü.
Evet evet, gayet güzel.
Bütün arkadaşlara da gösterdim. Enes'e, Semih'e, Mevcan'a. Semih zaten burada. Kendileri de ellerine sağlık diyor Semih'in dışında.
Evet.
Semih sen de bak.
Teşekkürler efendim.
Yok, ellerine sağlık desene.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Heh.
Emeğinize sağlık.
A.K.A. Cewo, Mevcan ölü orada. Güzel. Bayağı her şey güzel çalışmamış. Neriman falan yazıyor. Çok detayına kadar çok güzel olmuş. Aa %1 dilim. Buna baktık mı lan? Ortalama izleyiciye göre 16 kat.
Bak yalnız 0-1 falan değil bak.
Ha.
1-1.
Evet %1 %1. Mizah Şov sana da helal olsun. Vardı efendim, varsa böyle şeyler. Reddi atın diyeceğim. Ortalıktan şimdi geçilmeyecek bunlardan ama. Varsa ilk üçünüzde, beşinizde, 20'nizde, 10'unuzda, sıfırınızda bir şeyinize girdiysek teşekkürler. Aker hocam eskileri anlatıyor. İlk postum saygılar.
Pekiştirmeyi anladık da bize ne pekiştirmeden? Biz pekiştirmeyi zaten biliyoruz. Fakir, fak fak aman.
<chuckles>
<laughs> Bu Enes'i tarif ediyor değil mi? <laughs> Oturan Cewohere.
Evet evet.
Paint.net programıyla Cewohere çizimi. O program mı çizdi, sen mi çizdin yeğenim? Senin yapay zeka olaylarını biliyoruz zaten az çok. Ama kim çizdi? Semih nasıl oldu sence?
Valla bence bu arkadaş yapay zeka değil kendi çizmiş bunu.
Otur yapalım. FIFA 22'de top 5'likte yer alan 79'luktan fazla eski.
<chuckles> Adam niyetlendi böyle şey yapmış, nitelendirmiş.
<laughs> Kaçlar nerede? Sedik tarafından <laughs> geldi. Paint.net mi? Kaç yılını aldı? Doğruyu söyle. 30-40 dakika mı aldı yeğenim? Vallahi helal olsun. 40 Aa, vallahi çizmiş la.
Helal olsun.
Adam lan vallahi adam lan.
Ya.
Hayır abi, şunu üstüne geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam.
Ya Allah'ım, peki tartıştıkları şey neydi burada? Gördün mü onu?
Onu hatırlamıyorum.
Adam.
Şurada dur, görüntüden görebildim mi diyorum.
He.
Burada burada. <laughs> Robot robot.
Ne olan?
Robot.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu robot, bu robot değil mi abi? <laughs> Adam ya.
Adam bu adam ya.
Şunu üstüne geçirmişler.
Adam ya.
Adam ya.
Ülke kısmına Romanya yazmak yerine Ruanda yazma işi. Ha bırak gerizekalı. Hıyar. Babacım marjinalige yazmış. Oğlum peki neden Rusya değil de Romanya? Çık konuş.
He.
Artistik yapmayacaksın.
Bunu da açıklasınlar.
Yani ben Ruanda'yı fazla puan almak için yazdım. Efendim kendi aramızda isim şehir oynarken aklıma R ile ülke gelmedi. Evet, şaşırtıcı derecede. Sonra Ruanda geldi. Yazdım, bu şerefsiz de espri yapmış. Bence Ruandalılara sahip çıkalım.
Evet ama aktifliğinden dolayı sahip çıkıyoruz burada. Upvote'umuzu veriyoruz.
Burak Reddit'te senden daha çok çalışıyor Semih. Reddit'te sattın gittin, banlandın zaten. Hesabını eklettirdin lan. Ha bu arada efendim saat 10.30'larda filan 10 çeyreklerde girmişiz. O yüzden aktifliğimiz ölü. <laughs> Yani bu saatlerde girdiğimiz için hiç kimse yok Reddit'te. Üsse girip jet çalarken tankçı abinin mermi hazırladığını gören Cewohere.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun Ali abi?
Şifa mı hocam bunlar? Sen evde anneni falan tersleyip kızıyorsun ya. Yetimhanede çocuklar yataklarının kenarlarına atmayın. <laughs>
Ya.
Ya yürüyün gidin ya. Knockout 61 çalışmış geçtiğimiz günlerde. Onu fark ettim. Şeytan ayrıntılarda gizlidir. İkinci Dünya Savaşı'nda kim savaştı?
Ya <laughs> çok iyi uyarlamışlar.
Japonya, Almanya, Cedric İtalya. <laughs>
Oğlum baksana çok iyi uyumamış mı ama iyi kamufle olmuş.
Evet. Ama Cedric daha sonra doğru tarafa katılmaya karar verdi.
O zaman bunun şerefine bir upload verelim bu arkadaşa da. Çok
Oy, Apot ne maşallah. Baya baya yardırmışsın lan, helal olsun.
Evet.
Ya bir de kendi aramızdaki espri üzerinden genele yayılmış herhalde. Aha Cedric. Cedric ne oğlum? İbni Abdülhalim, İbni Andu Selam, Ebu Labas, Ebu Ulema, Ul Ebu Bekir ve Selül Emecid İbn Şuyu, Şeyhu Şuyu, Şeyhülislam İbni Cedric diyeceğiz. <laughs> Onu siz ne yaşıyorsunuz ya?
Ayık oldu.
Kimse ayrıntıyı fark etmedi. Semih Semih. Lan Semih neredesin lan?
Lan ben neredeyim? Ha şu ikinci sıra.
Aa buradasın. <laughs> İşte.
<laughs>
Ulan Semih.
İyi iyi uyarlamışlar lan.
Şerefsiz. Atman gazete ikinci sayfayı 2 yıl önce birinci sayfayı atmıştım. Ama dün tüm postlarımı sildim. Saçma geldi. Çoğu mizah amaçlıdır. Aa Atman gazetesi var filan diyordu ki eskiden.
Evet hatırlıyorum.
Ay merak ettim, dur bakayım.
Bizim
Atman haber bizim haberimiz. Taze gazeteler, gazetler oğlum o ne?
Ha o göremiyordum orayı.
Şaşırttırıcı <laughs> bir fiyat ile sadece 50 cent, 50 cent. Kurtlar Vadisi Hero olarak adlandırılan yeni Kurtlar Vadisi filmi Aratman 96 TV'de. Oğlum! He tamam, Semih bir ara satmışsınız sandım. Enes'e koymuşsunuz sandım.
Aa, Istakoz'la ne muhabbetimiz var lan bizim?
He tamam, yok sıkıntı yok. Hatırladım. Kızarmıştın ya bir ara güneşten. Balık tutmaya gideceğim diye.
Ha evet tamam oldu.
Oğlum vatandaş bile hatırlıyor, sen hatırlamıyorsun. Puh.
Ya nasıl sıçtın yanına?
Cewohere Bodrum'unda karımı sak ne?
Ne?
Aşağıya bakar mısın? Oturan Cewohere. Ya. Oğlum bari şurayı kırpaydım bari ya.
Hey.
<laughs> Hayır gözüktü orada.
<laughs>
Boom boom baby. İngilizce hocasına sordum bak soru. Hocam arkadaşım komaya girdi de tuvalete gidebilir miyiz? PES Atman Peş'ten Atman 25. Yıl Spor 2024-25 sezonu formaları gelmiş. Yani mantık olarak güzel ama tema olarak 96 yıl özel serisi böyle koleksiyonu gibi şeyler yapılsa daha iyi olabilir. Ne diyorsun Semih?
Evet. Bence de.
Bizim logo mesela şuraya sponsor olarak da sallıyorum Atman Sidik Suyu, Cewohere Donu. Hani kendi mimlerimiz, esprilerimiz üzerinden.
Evet.
Renkler de aynı sarı siyah, siyah sarı. Bak mesela bu gideri var ama hangi takımın Allah bilir yani <laughs> bilemedim şu an. Fikir için teşekkürler yine de.
Yine de eline sağlık diyoruz.
Oturan Cewohere.
What's up? Can love come up in your crib?
Ha evet hatırladım bunu.
Fuck you, I see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful,
<laughs>
<laughs>
nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass if she ever stop fucking with that
Abi boyar oturmamış ya.
Evet.
brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
<laughs> Ne la?
What? What? <laughs> Dur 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 bir daha dur. What? What? Ah. <laughs> What the fuck Epi orada.
<laughs>
Semih tam konuşamıyor, daha gerçekçi olmuş.
Atman yüzyılı için doğru adam yanlış yer. Ben oyumu vermem bakalım.
Ben oyun vermem olarak ya.
<laughs>
Ya yine gidin ya.
Peki niye ben Half-Life şeyindeyim ya?
Sen artık Semi Freeman'sın.
Valve'deyim.
Yeğenim şu Green Zone'dan gel de sahip çık. Git bir Reddit hesabını tekrardan aktifleştir de şu Green Zone'a gel. Sana yetki verelim. Yeter ya.
Tamam.
Yazacak bir şey bulamadım, ilk postum. Ne? Aa, evet. Çok yaratıcı, daha önce aklımıza gelmedi yeğenim. Cevahiroğlu bir de artık bitti Cevahirler, Cevahirler, Cevahir AVM'ler. Otolastik oto yıkama nasıl bir arada oluyor lan?
Herhalde yıkamaya geldiğinde lastiğini patlatıyorlar.
Ha. Yıkama ne kadar oldu? Hiç yaptırdım yakın zamanda.
Yok, yakında yaptırmadım. Genelde kendim yıkıyorum. Hatta o benzinlikteki otomatlara bile girmiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Onlar çizmiyor mu zaten arabayı?
Yok yok, o fırçalı olanlara değil yani. Tazikli su köpük.
Ha, anladım. Java Dude yakışmadı. Konuşabiliriz dur. Hocam yardımcı olacağım mı be?
Postaldan.
Bak Osama Bin Laden Semih.
<laughs>
Amerikalılar gelmedi, dur dur. Osama dur. Dur seni de kulelere gezdirmeye götüreceğim. Yapma yapma Osama dur. Osama dur. Oğlum var ya. <laughs> Hayır dur. İmzala, imza kampanyama yardımcı ol. Osama.
Oğlum ne yapıyor?
Yapma yapma. İmza almaya çalışıyorum, yardımcı olmuyor şerefsiz. Biz var ya bu içerikleri İngilizce üretiyorsak kanal manal kalmaz ha. Şu an Türkçeyiz diye bu kadar iyi dayandık. Yoksa Osama ikiz kuleler esprileri. Buradan RTÜK'e selam olsun efendim. Yer yer family friendly, yer yer gençlere uygun içerikler yapıyoruz.
Ne siyaset efendim?
Biz bir belediyeyiz. Teşekkürler. Bir yerde araklanmış belli sağ altta. Superman diyorum, Spiderman sıçacak az sonra herhalde.
Galiba. Ya.
<laughs> Çok güzeller. Motor sesi bile yavaş yavaş geliyor ya.
Evet evet. O Sanchez'in sesi var ya, Sanchez miydi?
Boom.
Manchez mi?
Bu ya niye böyle antikunti soru soruyorsun ya?
Bu Sanchez.
Efendim uzun zaman sonra başkanımızın tavsiyeleri üzerine Godfather Part 2 Atman sinemalarında.
Cedric'in kafa biraz sırıtmış bu seferkinde.
Cedric arkadan böyle benim yan kanaldaki şey gibi durmuş. Banner gibi durmuş. Merhaba der gibi çıkıyor ortadan.
Ama gene çalışma güzel.
Evet güzel. Ama Cedric şuralarda dursaydı böyle. Biz Part 1'e de bir şey demiştik herhalde. Part 2 için. <laughs> Part 3'e Cedric şurada durursa filmi bitirebiliriz. Amerikan edebiyatı özgürlük için öleceksin. İtalyan edebiyatı sanat için öleceksin. İngiliz edebiyatı onurun için öleceksin. Atman edebiyatı görev için öleceksin. Sovyet edebiyatı öleceksin.
Evet. Bence çok mantıklı.
Sovyet edebiyatında bence öleceğiz olmalı. Hani birlikte yapacağız filan, anladın mı?
Evet evet.
Atman edebiyatında itlik için öleceksin olabilir.
Şaka için öleceksin.
Yok olmadı be. Çok zorlamadı. Ne alakası var?
İtlik de olmaz.
İtlik için olabilir.
Ya ben bir gün Cevher'le video çekemezsem diye çok korkuyorum. <laughs> Efendim ben tanımıyorum bunu. <laughs>
8-12-2024 22.30'da çekilen bu video ile alakam yoktur. Oturan Cewohere. Neriman sana emanet. Neriman için doğru zaman doğru adam. Neriman sana emanet. <laughs> Ayrı bir de oğlum yazıları çok iyi yapmışsın. Şunu bari daha güzel yapaydım be.
Evet. Ulan bak zoru başarıp kolayda bırakmış.
Yazı sentiment güzel olmuş. Evet, denizi geçip gölde boğuldu. Öyle miydi lan laf?
Evet.
Derede.
Derede.
Güzel gidiyordum ya. Dereyi söyleyemedim.
Okyanusu geçip derede buldu.
<laughs>
Okyanus mu lan?
Öyleydi lan galiba. Tamam doğru işte.
Denizden geçip çayda boğulmak diyor da oğlum bu.
<laughs> Hayır, derede boğulmak oğlum işte, okyanusu geçip derede boğulmak.
Ya ben okyanus okyanus görmedim. Benim için en büyük deniz ya. Yeter be. Evet efendim, geldik yine kahkaha kuşağımızın sonuna. Kahkaha. Cevahir Bey bu ne?
Sinemadan dönüş yolundaydık.
Çok korkuyorum.
Evet.
Kamu spotu mu?
Birden sarhoş bir sürücü.
<laughs>
O.
Oğlum bunu da birleştirmeyin bari ya.
Korkutuyorum.
Haydi yardırın tellalları. Allah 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 Allah.
<laughs>
<laughs> Hayır ya. Kasım ayında 20'sine itibaren bir Stalker 2 maceram serüvenim vardı. Ben yardırdım. Semih Bey biraz kabuğuna çekildi filan derken Kasım ayının sonunu getiremedik ama Kasım ayı da iyiydi. Gmod'ları yaptık.
Ya baya baya güzel geçti aslında ya.
Kargocular geldi. Çocuklarla videolar çektik. Ben Half-Life çektim. Modlar çektik. Onu çektik. Bunu çektik. Aralık'ta bugünden itibaren hem yan kanalda hem ana kanalda hem Semih Bey'in kanalında mükemmelito içerikler geliyor. Hepinizi bekliyoruz.
Evet.
Şimdi sizden isteğimiz efendim, bildirimleri açın, like'ınızı fırlatın, arkanıza yaslanın, dadını çıkarın atman kuşağının. Grogular gelecek, yılbaşı ağaçları gelecek, neler neler olacak. Bir önceki videomuz tamamıyla tarihten silindi. Kanal tarihinin en izletilmeyen, en önerilmeyen videosu. O videoya gidip like atarsanız, o video güme gitti çünkü YouTube tarafından ne oldu anlamadım ben de cidden. Neyse fazla uzattık. Şimdilik bizden bu kadar. Like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Her zaman dediğimiz gibi atman sizinle olsun.